Bir kimsenin rüyasında aynaya bakarak kendisini bir başkasına benzettiğini görmesi, etrafında bulunan kimselere sert davrandığına ve arkadaşları arasında sevilmediğine işarettir. Yahudi, Hıristiyan veya diğer kavimlere benzediğini gören kimse, Allah muhafaza onların isteklerine veya dinlerine uyar. Yahut onlarla evlenmeye işaret eder. Seyda Muhammed Konyevi der ki, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte, kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Ebu Davud buyurmuştur. Hadis-i şerifte Müslüman olmayanlara benzeyenlere şiddetle kınama vardır. Bu sebeple bir kimse rüyasında takva ehli ve salih insanlara benzediğini görmesi, onun da takva ehli ve salih insan olduğuna işarettir. Kim de rüyasında Yahudi ve Hristiyanlara benzediğini görürse, o da onlardandır. Rüyasında Yahudi ve Hristiyanlara benzediğini gören kimse hemen tevbe etmeli ve Allahu Zülcelal'e yönelemelidir. Allahu Zülcelal en doğrusunu bilir.